Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere diziler konusunu anlatacağız. Diziler konusundan her sene mutlaka soru geliyor. Bir ya da iki tane soru geliyor arkadaşlar. Çözülmeyecek bir konu değil, yapılmayacak bir konu değil. Sadece dikkatli olmak gerekiyor ve kuralları bilmek gerekiyor arkadaşlar. Diziler konusuna başlıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve arkadaşlarınızı kanalımıza davet etmeyi unutmuyorsunuz. Instagram hesabımız Saniyelerin Hocası'nda takip etmenizi tavsiye ediyoruz. Dizilerin birinci dersi başlıyor. 3 derste işleyeceğiz. Şimdi birinci ders arkadaşlar. Arkadaşlar önce dizi tanımını bir anlatalım size. Dizi nedir? Arkadaşlar dizi bir fonksiyondur. Nasıl fonksiyondur? Tanım kümesi pozitif tam sayılar olan fonksiyonlara biz ne diyoruz? Dizi diyoruz arkadaşlar. Tanım kümesi pozitif tam sayı ya da pozitif doğal sayılar. Fakat biz fonksiyonlarda biliyorsunuz ki yani fx eşittir 2x eksi 3 yazıyorduk. Biz buna fonksiyonun kuralı diyorduk. İşte dizilerde fx eşittir 2x eksi 3 demeyeceğiz de an eşittir 2n eksi 3 diyeceğiz ve biz bu an'e dizinin genel terimi diyeceğiz. Fonksiyondaki kural, genel kural dediğimiz burada dizilerde genel terim olmuş oluyor. İşte biz n'e 1 verdiğimiz zaman hani a1 2 çarpı 1 eksi 3'ten eksi 1, n'e 2 verdiğimiz zaman a2 1, n'e 3 verdiğimiz zaman a3 eşittir 3. Yani bunlar dizinin terimleri oluyor. A1 dediğimiz birinci terim, A2 dediğimiz ikinci terim, A3 dediğimiz üçüncü terim. İşte birinci, ikinci, üçüncü cümlesini ifadesini kullanmak için biz tanım kümesini pozitif tam sayılar diyoruz. Çünkü eksi birinci terim diye bir şey olmaz. A eksi 1 diye bir şey olmaz. 3,5. terim diye bir şey de olmaz. O nedenle dizilerde tanım kümemiz pozitif tam sayılardır. Bunu unutmayın. Dizilerde n yerine biz ne veriyoruz arkadaşlar? Pozitif tam sayı veriyoruz sevgili arkadaşlar ve biz bu AN'e ne diyoruz? Genel terim demiş oluyoruz. Hemen sorularımıza başlayalım. İlk sorum şöyle arkadaşlar. Yukarıda verilenlerden hangileri bir dizinin genel terimi olabilir diyor. Birinci öncülümüze bakarsak bir dizinin genel terimi olmasında bir sakınca yok. Çünkü biz n'e pozitif tam sayılar verebiliriz. Sonuçta da bir değer elde ederiz. İkincisi genel terim olamaz. Niye genel terim olamaz? Çünkü biz n'e 4 veremiyoruz. 4 bu ifadeyi tanımsız yapıyor. Dolayısıyla A4 yok. O zaman olmaz. Tanım kümesi pozitif tam sayı olması lazım. Bütün pozitif tam sayılar gitmesi lazım. N'e verebiliyor olmamız lazım. 2 olmaz. Üçüncüye bakalım. N'e pozitif tam sayıların hepsini vermemizi engelleyen bir şey var mı? Yok. Var mı? Var. Ne var arkadaşlar? 1 var. Neden? Çünkü logaritmada biliyorsunuz logaritmanın tanımında ne vardı? Taban 1 olamaz vardı. Taban ve iç pozitif olacak. Bakın burada sıkıntı yok. Çünkü 1 artı n kare her türlü pozitif. N'e ne verirseniz verin burası pozitif. Dolayısıyla orada bir sıkıntı yok. Ama taban birden büyük olması gerekiyor. 0 ile 1 arası olabilir de n biliyorsunuz pozitif tam sayı olacak. Dolayısıyla biz n'e burada 1 veremiyoruz. N'e 1 veremiyoruz. Dolayısıyla bu dizide biz n'e 1 veremediğimiz için bu da genel terim olamaz. Yalnız 1 demiş oluyoruz. Yani biz n'e Pozitif tam sayılar verdiğimiz zaman sıkıntı çıkmaması lazım genel terim olması için. Mesela soru şöyle olmuş olsaydı, logaritma 3 tabanında n eksi 5 olmuş olsaydı bu da genel terim olmazdı. Neden? Tabanda sıkıntı yok ama bu sefer içte sıkıntı var. N'e bakın 1, 2, 3, 4, 5 değerlerini veremezsiniz. Çünkü buranın da pozitif olması gerekiyor bu iç kısmının. Dolayısıyla bu da mesela genel terim olamazdı. Yani biz n'e pozitif tam sayılar verdiğimiz zaman sonuç mutlaka bir reel sayı olacak. Mesela şöyle bir genel terim olabilir mi? Bu da genel terim olamaz. Çünkü n'e biz 1 ve 2 verdiğimiz zaman kökün içi negatif oluyor. Reel sayılar sonuç itibariyle reel sayı dizisi olmamış oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar biz bir genel terim olabilir mi olamaz mı mantığına bakarken n'e pozitif tam sayılar verdiğimizde sonuç mutlaka bir değer olması gerekiyor. Dizisinin ilk 5 terimin çarpımı kaçtır? Yani A1 çarpı A2 çarpı A3 A4 A5'in çarpımını soruyor. Peki A1 ne demek? N'e 1 vermek demektir. N'e 1 verdik. A2 ne demek? N'e 2 vermek demektir. Bunları çarpacağız. A3 3 vermek demektir. A4 4 vermek demektir. A5 de 5 vermek demektir. Bunları çarptığımız zaman da arkadaşlar çapraz sadeleştirmeleri buradan gördüğümüzde 6 bölü 1'den cevabı 6 bulmuş oluruz. Devam ediyoruz. Dizisinin 27 bölü 10'dan sonra gelen ilk terimi kaçtır? O zaman 27 bölü 10 kaçıncı terim onu bulmamız lazım ki. Kaçıncı terim diyelim 5. terim, o zaman 6. terimi soruyor. N 6 vereceğiz demektir. Peki 27 bölü 10 kaçıncı terim? Arkadaşlar burada 27 bölü 10 5. terim olduğunu görürseniz n'in direkt 5 olduğunu, harika. N'e bakın 5 verdiğiniz zaman 27 bölü 10 oluyor. Ama her zaman böyle denk gelmeyebilir. Sonuçta 27 bölü 10 sadeleşmiş bir şekilde olabilirdi. Normalde nasıl çözeceğiz bunu biz klasik mantıkla? 5n artı 2 bölü n artı 5'i 27 bölü 10'a eşitlediğimizde bulacağımız n değeri ne oluyor arkadaşlar? Kaçıncı terimin 27 bölü 10 olduğunu bize vermiş oluyor. İçler dışlar çarpımı yaptığınızda, gerekli işlemleri yaptığınızda n'i 5 bulacaksınız. Biz 5. terimin 27 bölü 10 olduğunu öğrenmiş olduk. Sonraki terimi sorduğu için bize 6. terimi yani A6'yı soruyor demektir. O da n yerine 6 ver anlamına geldiği için yukarısı 32, aşağısı 11. Cevap 32 bölü 11 oluyor sevgili arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz dizilerin kaçıncı terimleri birbirine eşittir diyor. Yani o zaman biz ne yapacağız? N'e kaç verirsek bunlar birbirine eşit olur demek anlamına geldiği için bunları birbirine eşitlediğimizde elde ettiğimiz n değeri cevap olacak. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman n artı 1'in karesi eşittir 16 oluyor. Buradan sevgili arkadaşlar neyin karesi 16'dır? 4'ün karesi de 16'dır. Eksi 4'ün karesi de 16'dır. Buradan n'i 3 buluruz. Buradan n'i eksi 5 buluruz. Peki alabilir miyiz n eksi 5? Alamayız çünkü dizilerde n pozitif tam sayı olmak zorunda. Demek ki kaçıncı terimi birbirine eşitmiş? Üçüncü terimi birbirine eşitmiş sevgili arkadaşlar.
Kaçıncı terim 30'dur diyor. Sakın burada n işte 2n 30'a eşitleyip n 15'tir falan demeyin. Çünkü bu dizinin genel terimi 2n değil. Bakın burada 2'den 2n'e kadar olan çift sayıların toplamı var. Temel kavramlar konusunda bunun formülü vermiştim. 2'den 2n'e kadar olan çift sayıların formülü n çarpı n artı 1'dir sevgili arkadaşlar. Eğer bunu hatırlamadınız iki parantezini alınca 1'den n'e kadar sayıların toplamı vardır. 1'den n'e kadar sayıların toplamında n çarpı n artı 1 bölü 2 olduğunu artık bilmemiz gerekiyor. Bilmiyorsak bunları yazıp duvarımıza asalım. Sınava az kaldı. Çok da az değil ama işte duvarımızda dursun. Ona göre ara ara bakarız çünkü karşımıza sürekli çıkacak. Kaçıncı terim 30'dur demek n'e kaç verirsek 30 oluyor demektir. Yani n çarpı n artı 1'i 30'a eşitleyeceğiz. Bakın 30. terim kaçtır dese n'e 30 verirsiniz. Kaçıncı terim 30 derse genel terim 30 eşitlersiniz. Buradan n'i dağıtıp 30'u sola atıp ikinci dereceden denklem çözmeye gerek yok. N'in pozitif tam sayı olduğunu biliyoruz. 5 kere 6 30 olduğu için n'in 5 olduğunu ya göreceksiniz ya da şıklardan yapacaksınız. İkinci dereceden denklem çözmeye gerek yok sevgili arkadaşlar. Çok önemli, süper bir soru arkadaşlar. Buna da bir sıgöms yapıştıralım. Zaman zaman karşımıza çıkacak şu ifadeyi arkadaşlar bakın soru vermiş, vermeyebilir. Verdiği zaman işimiz çok kolaylaşıyor. Ama bunu siz bilin yani. Sıgöms deme sebebim o. 1 bölü n çarpı n artı 1'in 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 1 olduğunu bilin. Hatta şöyle söyleyeyim. Mesela n artı 1 çarpı n artı 2 diyelim. Buradaki mesele şu. Bunların farkı 1 olduğu zaman bu 1 bölü küçük olan eksi 1 bölü büyük olan şeklinde ayrılır. Farkları 1 olduğu zaman ardışık birer birer gittiği zaman. Eğer bunların farkı 2 olursa mesela n çarpı n artı 2 olursa yine 1 bölü küçük olan eksi 1 bölü büyük olan yazıyoruz. Fakat parantezin başına 1 bölü 2 koyuyoruz. Aradaki fark 2 olduğu zaman. O tip sorular genelde uzun olduğu için farkın 1 olduğu durumlar daha çok karşımıza çıkar. Dolayısıyla biz 1 bölü n çarpı n artı 1'in arada fark 1 olduğu zaman 1 bölü küçük olan eksi 1 bölü büyük olan olduğunu bilmiş olalım. Bakın burada bana genel terimi AN dizisinin genel terimini burada vermiş. Bu bize genel terimi ifade ediyor. Yani biz de onu bakın AN'i şöyle yazacağız. Bu n kare artı n, n parantezini aldığımız zaman şunu elde ettiğimiz için genel terimimiz 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 1 olmuş oluyor. İlk 5 terim toplamını soruyor. Yani n'e 1'den 5'e kadar değerler vereceğiz. Bakın n'e 1 verelim. Verdik. 2 verelim. Verdik. 3 verelim, 4 verelim diye gideceğiz. En son 5 verdiğimizde de şöyle yazacağız. İlk 15 terim toplamı da sorabilirdi. Hepsini yazmanıza gerek yok. Şunların sadeleşeceğini göreceksiniz. 1 eksi 1 bölü 6 kalacak sevgili arkadaşlar. Bu da 5 bölü 6 olmaktan kendini bir türlü alıkoyamayacak. Bu soru tipine dikkat edin. Başka sorularda da başka konularda da karşımıza çıkar. O nedenle sıgömsümüzü yapıştırmış olduk.
Eski yıllarda müfredatta olan ve şimdi müfredattan kaldırılan modüler aritmetik konusu var. Onunla ilgili bir soru tipi sormuşlardı mod olarak. Biz o modüler aritmetiği hani o konuyu olmadan da sorulabilecek şekilde bir hale getirmiş olduk arkadaşlar. Yani bu biraz mod sorusu ama sonuçta bu modüler aritmetiği bilmeden de çözülebilecek bir soru. Nasıl ki biz dizilere arkadaşlar fonksiyon dedik. Parçalı fonksiyonlar vardı ya, bu da parçalı dizi. Bakın burada 3 parçadan oluşuyor dizi. Neye göre parçalanmış? Eğer n 3'ün katıysa birinciyi alacaksınız. 3k artı 1 ise, yani 3'e bölümünden kalan 1 ise ikinciye bakacaksınız. 3'e bölümünden kalan 2 ise üçüncüye bakacaksınız. O zaman A3, N3, yani bakın n dediğimiz şu. N3 3'ün katı olduğu için ilk birincide yerine yazacağız arkadaşlar. N yerine 3 yazacağız. Cevap 9 eksi 1'den 8 olacak. A4'e bakalım. N yerine 4 yazacağız. Nerede? 4'ün 3'e bölümünden kalan 1 olduğu için ortadakinde yazacağız n yerine 4. 4'ün küpü eksi 2. 64 eksi 2'den 62. Arkadaşlar 5 de 3'e bölümünden kalan 2 olduğu için en altta yerine yazacağız. N yerine 5 yazacağız. 15 bölü 5 artı 3'ten 3 artı 3'ten cevap 6 oluyor. Bunların toplamını soruyor. 62 8 daha 70, 6 daha 76 olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Çok güzel bir soru daha. Buna da bir sıkıntı yapıştıralım. İlk 3 terim toplamı kaçtır diyor. Burada n yerine 1, 2, 3 yazıp toplarsak duman oluruz. İlk 13 terim toplamda sorulabilir bu tip sorularda. Ne yapacağız? Önce arkadaşlar paydanın eşleniği ile genişleteceğiz. Paydanın eşleniği bu. Genişlettiğimiz zaman yukarısı kök içerisinde n artı 1 eksi kök n. Aşağısı ne oluyor? A artı B çarpı A eksi B neye eşittir? A kare eksi B kare. Yani kök n artı 1'in karesi eksi kök n'in karesi. Dolayısıyla n'ler gidiyor. Alt tarafta 1 kalıyor. Yani bizim AN dizimiz ne olmuş oluyor? Şuraya yazalım. AN dizimiz kök içerisinde n artı 1 eksi kök n olmuş oluyor. İlk 3 terim toplamı. N yerine 1 verdiğimiz zaman kök 2 eksi kök 1. 2 verdiğimiz zaman kök 3 eksi kök 2. 3 verdiğimiz zaman kök 4 eksi kök 3. Dediğim gibi ilk 10 terim toplamı da diyebilirdi. Nokta nokta deyip 10.'yu yazardık. Sonuçta bunlar alt alta yazılıp toplandığı zaman şunlar gidecek. Kök 4 eksi kök 1 kalacak. Kök 4 2. Kök 1 de 1. Cevap da buradan 1 olmuş olacak sevgili arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda şöyle. AN dizisi verilmiş, A6 bölü A5'i soruyor. Yazalım arkadaşlar A6'yı n yerine 6 yazacağım. 3 üzeri 2 kere 6 12 1 çıktı 11 bölü 6 artı 2 8'den 8 faktöriyel. Bölü diyoruz arkadaşlar A5. A5 nedir? 3 üzeri 2 kere 5 11 çıktı 9 bölü 7 faktöriyel.
Yani şimdi biz üst tarafı aynen yazıyorum. 3 üzeri 11 bölü 8 faktöriyel çarpı alt tarafı ters çeviriyorum. 7 faktöriyel bölü 3 üzeri 9 yapıyorum. Şimdi sadeleştirmeler yapalım. 3 üzeri 11 3 üzeri 9'a bölersek üstleri çıkardığımızda 3 üzeri 2 kalmış olur. 7 faktöriyel 8 faktöriyel nasıl olacak? 8 faktöriyel demek 8 çarpı 7 faktöriyel demek olduğu için burada da 8 kalır. Yani cevabımız 9 bölü 8 olmuş olur. Sevgili arkadaşlar, dizilerin ilk dersi devam ediyor. Güzel sorular çözmeye devam ediyoruz. Bir dizinin ilk n terimin toplamı Sn olduğuna göre bu dizinin 9. terimi kaçtır? Bu da klasik bir soru tipidir. Güzel bir soru tipidir. Önemli bir soru tipidir. Aritmetik dizide de buna benzer bir soru tipi çözeceğim. 3. dersimizde dizilerin. Arkadaşlar bize ilk n terim toplamını vermiş. 9. terimi soruyor. Yani biz S9'u bulsak niye bulmuş olacağız? İlk 9 terim toplamı. Peki 9. terim nasıl bulacağız arkadaşlar? 9. terim şöyle bulunur. S9'dan yani ilk 9 terim toplamından S8'i yani ilk 8 terim toplamını çıkartırsanız A1 A2 nokta nokta A9'dan A1 A2 nokta nokta A8'i çıkartırsanız A9'u bulmuş olursunuz. Direkt 9. terim bulmuş olursunuz. Şimdi arkadaşlar 9. terim bulurken de n yerine 9 olarak yazabiliriz ama artistico patinaggio hareketi olarak bunu biz n artı 1'in karesi olduğunu görürsek çok daha işimiz kolaylaşır. N'e 9 yazdığımızda 9 artı 1 10, karesi 100 olmuş olur. 8 artı 1 9, karesi 81 olmuş olur. Cevabımız da bu durumda 19 olmuş olur sevgili arkadaşlar. Yolumuza devam ediyoruz. Kaç terimi negatif diyor. Bu sorular da önemli, güzel sorular. Kaç terimi negatiftir dediği zaman arkadaşlar bunu küçüktür 0 diyoruz. Yani bizim bu genel terimimizi küçüktür 0 yapan kaç tane n var? Son ne oldu şimdi? Eşitsizlikler konusuna döndük. Tablo eşitsizliği. Bakın diziler içerisinde de başka konular karşımıza çıkacak. Ne yapıyorduk burada? Kök buluyorduk. N, n, eksi 11'e 1. O zaman ben bunları çarpanlara ayırsam n eksi 11 çarpı n artı 1 yapar. Yani köklerimiz eksi 1 ile 11'dir. O zaman arkadaşlar tablomuzu yapalım. Köklerimiz eksi 1 ile 11. İçleri boş hatırlarsanız. N karenin baş katsayı pozitif olduğu için sağdan artı ile başlıyorum. O zaman küçüktürü sorduğu için de çözüm kümemiz eksi 1 açık 11 oluyor. Yani kaç terimi negatiftir diyor. O zaman burada eksi 1 11 arasında kaç tane sayı var? Yani 0'dan 10'a kadar 11 tane sayı var. C şıkkını atladık, patladık. Ne yapacağız? Arkadaşlar n yerine biz pozitif tam sayı vermemiz lazım. Biz de burada eşitsizlik mantığıyla karşımıza 0 çıktı ama negatif de çıkabilirdi. Yani burada mesela eksi 3 ile 11 arası da bulabilirdik. İşte oradaki negatifleri de sıfırda almayacağız. Çünkü dizilerdeyiz. Dikkat ediyoruz. N yerine pozitif tam sayılar yazacağımız için kaç tane terim negatifmiş? 10 tane terim negatifmiş sevgili arkadaşlar.
Bir de tam sayı soru tipimiz var. Bakın kaç terimi tam sayıdır diyor. Normalde bunu biz polinom bölmesiyle yapabiliriz ama gerek yok. Bir sonraki soru öyle yapacağım. Üst tarafta n, alt tarafta n olduğu zaman direkt şöyle yapabiliriz bakın. Alt taraf n artı 2 olduğu için üst tarafa da biz n artı 2 yazarız. Artı 14 sağlamak için artı 12 koyarız. Eğer yukarısı 2n artı 14 olsaydı n artı 2 2 katını yazardık yukarı. 2n artı 4 olarak artı 10 derdik 14'e tamamlamak için. Maksadımız şu. Şuranın tam bölünmesi arkadaşlar. Ben bakın böyle ayırabiliyorum. Daha önce de yaptık böyle şeyler. N artı 2 bölü n artı 2 1 artı 12 bölü n artı 2. İşte bu ifadenin tam sayı olabilmesi için n artı 2'nin 12'yi bölmesi lazım. N artı 2 kaç olabilir? Bakın n kaç olabilir demiyorum. N artı 2 kaç olabilir diyorum. Çünkü 12'yi bölenlerden hareket etmek daha rahat olur. Ne böler 12'yi? 1 böler, 2 böler, 3 böler, 4 böler, 6 böler, 12 böler. 6 tane. Hemen Denizli'ye atlamıyoruz. Bakın n artı 2 1'e eşitlersem n eksi 1 çıkar. Ama dizilerde n eksi 1 çıkamaz. N artı 2 2'ye eşitlersem n 0 çıkar. Dizilerden hemen 0 veremem. Dolayısıyla kaç tane değer alabiliyormuş? 4. Kaç terimi tam sayıymış? 4 terimi tam sayıymış sevgili arkadaşlar. Şimdi de bunun ikinci dereceden versiyonu kaç terimi tam sayıdır diyor. İşte bunu ayarlamak deminki gibi ayarlamak zor. O zaman polinom bölmesi yapacağız. Kenara gideceğiz kimse görmeden polinom bölmesi, hani bakkal bölmesi deniyor ya, onu yapacağız. Nasıl yapıyorduk onu? N kare elde etmek için n ile genişletiyorum. N kare artı n çıkarıyorum. N kareler gidiyor. Eksi 3n'den n çıkartırsam eksi 4n elde ederim. Şimdi eksi 4n elde etmek için burayı eksi 4 ile genişletmem lazım. Eksi 4n eksi 4 çıkartırsam eksi 4n'ler gider. 20'den eksi 4'ü çıkartırsam 24 olur. İşte ben bu ifadeyi nasıl yazabiliyormuşum? N eksi 4 artı, hani bileşik kesiri tam sayılı kesire çeviriyoruz o mantıkla 24 bölü n artı 1 şeklinde biz yazabiliyoruz. İşte n artı 1 ne yapması lazım? Bu ifadenin tam sayı olması için 24'ü bölmesi lazım. 24'ü neler böler? 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24. 8 taneymiş gibi görünüyor. Fakat n artı 1 1 olamaz. Çünkü n artı 1 1 olursa n 0 olur. Dizilerdeyiz. N'e pozitif tam sayı vereceğiz. N artı 1 2 olabilir mi? Olabilir. Dolayısıyla kaç tane terimiymiş sevgili arkadaşlar? 7 tane terimi tam sayıymış kıymetli arkadaşlar. Yine güzel bir bölüme geçtik. Burada da başka bir konu devreye girecek. Bakın eşitsizlik yaptık. Gördüğünüz gibi bir önceki soruda polinom bölmesi yaptık. Karşımıza çıkıyor. Dizinin en küçük terimi sorulduğu zaman da bu ikinci dereceden fonksiyon gibi düşündüğümüz için parabolün en küçük terimi nasıl buluyorduk en küçük değerini? Tepe noktasının K'sı. İşte burada da dizinin en küçük terimi, bunu parabol gibi düşünürsek tepe noktasının K'sı demektir. Önce neyi buluyorduk? R'yi buluyorduk. Eksi B bölü 2A'dan 3 bulduk.
O zaman K'yı nasıl bulacağız? F3 diyorduk. Burada A3. Yani biz en küçük terimin kaçıncı terim olduğunu da buradan bulmuş olduk. Bazen o da sorulabilir. Kaçıncı terimin en küçük terimmiş? Üçüncü terimin en küçük terimmiş. N yerine 3 yazdığımız zaman 9 eksi 18 artı 20. Buradan da cevabımız 11 çıkmış olur sevgili arkadaşlar. Fakat burada çok önemli bir olayımız var. Nedir o? Çok önemli olayımız. Arkadaşlar R3 çıktı ya. 3. terim en küçük terimmiş değil mi? Peki R kesiri çıksaydı? Dizilerde biz buçukuncu terim diye bir şey yok. En pozitif tam sayı çıkması lazım. O zaman R pozitif tam sayı çıkmazsa ne olacak? Bakın şöyle yapıyoruz. İki durum yazacağım buraya. Eğer R küçük 1 çıkarsa R'yi 1 olarak alırsınız. Eğer R 1'den büyük olup yani pozitif olup tam sayı olmazsa da arkadaşlar en yakın tam sayı R olarak alınır. Aman dikkat. Çünkü bu R dediğimiz şey kaçıncı terim olduğunu söylediği için pozitif tam sayı olması gerekiyor. Bakın mesela burada dizinin en küçük terim 7 diyor. Biz en küçük terimi nasıl bulacaktık? R'yi bulacaktık. Eksi B bölü 2A'dan 5 bölü 2. Hayda. O zaman arkadaşlar bakın R buçuklu çıktı. Pozitif ama. Hani birden küçük çıksaydı direkt 1 alacaktık R'yi. Birden büyük ama tam sayı değil. İkinci madde yani bu. En yakın tam sayı alacağız. Peki 5 bölü 2 2,5 yapıyor. 2'ye de 3'e de eşit uzaklıkta. İşte burada arkadaşlar R'yi 2 alsanız da olur, 3 alsanız da olur. Aynı yere gider demektir. O zaman biz R'yi 2 alalım. N yerine 2 yazalım. 2'nin karesi eksi 5 çarpı 2 artı K. Biz R yerine 2 yazdığımızda yani N yerine 2 yazdığımızda en küçük değeri elde ediyoruz. O da 7 olarak vermiş bize. Buradan da cevap K. Eksi 6 öbür tarafa atarsak 13 olmuş olur. Peki en büyük değer sorulur mu bu tip sorularda? N karenin katsayısı negatif olursa en büyük değer sorulur. Yapacağımız işlemler aynı. R'yi bulacağız. Yerine yazacağız. R'de dediğimiz gibi pozitif tam sayı çıkmazsa ne yapacağımızı yazmış olduk. Bir diğer sorumuz şöyle bakın. AN vermiş, BN vermiş. A2 eşittir B1 diyor. Peki A2 neye eşittir arkadaşlar? A2 buradan N yerine 2 yazarsak 2 kere 2 4, 1 çıktı 3. Peki B1 neye eşit burada yazdığımızda N yerine 1 yazdığımızda 2A1 artı K'ya eşit. Peki A1 nedir? O zaman A1'i yukarıdan bulmamız lazım. N yerine 1 yazarsak AN kısmında 2 kere 1 şurada 1 yazıyoruz yani 2 kere 1 2 1 çıktı 1. A1 1 bulduğumuza göre 2 artı K'dan K'yı 1 bulduk. Peki bize neyi soruyor? B3'ü soruyor. Arkadaşlar B3 neye eşit? Yine alttaki satırda yazarsak 2 çarpı A3 artı K'ya. K'yı da 1 bulmuştuk.
Peki A3 nedir? A3'ü de bulalım. A3 2 çarpı 3 eksi 1'den 5. Dolayısıyla 2 çarpı 5 artı 1'den cevabı 11 bulmuş olduk. Kolay bir soru ama değişik bir tip olsun diye buraya yazmış olduk. Arkadaşlar birinci dersimizin son bölümü eşit dizi nedir onu anlatacağız. Bütün terimleri birbirine eşitse ya da genel terimleri birbirine eşitse biz bu dizileri eşit dizi demiş oluyoruz. Bakın burada AN, BN vermiş. Bunlar birbirine eşitse diyor. O zaman bunların genel terimlerini birbirine eşitleyerek de bu soruyu çözebilirsiniz. Madem eşit dizi A1 B1 eşittir diyerek n yerine 1 yazarak A1'i B1 eşitleyerek de bunu yapabilirsiniz. Yalnız biz burada bakın arkadaşlar ikinci kısımda payda eşitleme operasyonu yaparsak bir de çapraz hareket vardı, rasyonel sayılarda anlatmıştım. 4 ile n artı 1 çarpıyorum. 4n artı 4 artı k bölü n artı 1. Bn'i bulmuş olduk. İşte bu AN'e eşitmiş. O zaman buradan eşitlik mantığıyla şuranın ne çıkması lazım? 5 çıkması lazım. K'nın da ne olması lazım? 1 olması lazım. Genel terimlerini birbirine eşitleyerek bulmuş olduk. Ya da dediğim gibi A1 eşittir B1 diyerek n'e 1 verip birbirine eşitleyerek de bulabilirdik. İfadelerinden hangileri doğrudur diyor. AN'i vermiş, BN'i vermiş. Birinci öncülde diyor ki AN BN eşittir diyor. Yani eşit dizidir diyor. Bakalım. Arkadaşlar birinciye baktığımız zaman 2pi çarpı n diyor. N'e 1 verseniz 2pi. 2 verseniz 4pi. Yani 2pi'nin katları. Hepsinin esas ölçüsü 0 olmuş oluyor. Kosinüs 0 nedir? 1. O zaman bunun bütün terimleri AN'in bütün terimleri arkadaşlar 1 olmuş oldu. Bunu görmüş olduk. B'ne bakalım. B'nin de arkadaşlar eksi 1'in çift kuvveti olduğu için bunun da bütün terimleri 1'dir. Dolayısıyla bütün terimler birbirine eşit olduğuna göre bu diziler birbirine eşit dizilerdir. İkinciye bakalım. A80 A71'e eşittir diyor. Bütün terimler 1 olduğu için bu da doğrudur. A3 B7'ye eşit diyor. A'nın da bütün terimleri B'nin de bütün terimleri 1 olduğu için 1 artı 1'den 2'dir. Bu da doğru olmuş olur sevgili arkadaşlar. Yine güzel bir soru tipiyle karşınızdayız. İki tane dizi verilmiş. Birincisi AN eşittir eksi 1 üzeri 3n eksi 1. İkincisi de bu şekilde verilmiş. Hangileri doğrudur diyor. Birinci öncül bu diziler eşittir diyor. Şimdi AN dizisine bakalım. Bakın AN dizisi yazmaya çalışalım terimlerini. N'e 1 verdiğimiz zaman şurada eksi 1 üzeri 2'den 1 çıkar. N'e 2 verdiğimiz zaman eksi 1 üzeri 5'ten eksi 1 çıkar. Yani biz n'e tek terimler verdiğimiz zaman kuvvet çift olduğu için artı 1 oluyor. Diğerleri eksi 1 oluyor. Yani 1 eksi 1, 1 eksi 1 diye gidiyor ama hani tek terimler 1, çift terimler eksi 1 diye gidiyor. Bn'e bakalım. Bn nasıl gitmiş arkadaşlar? Bn. Bakın n tekse eksi 1'e eşit. Yani bu sefer tekler eksi 1, çiftler artı 1 diye gidiyor.
AN Bn eşit mi? Hayır arkadaşlar, değil. İkisinde de eksi 1 1 var ama aynı terimler birbirine eşit olması lazım. Yani birinci terimler birbirine eşit değil. Bütün terimler birbirine eşit değil. Eğer Bn de 1 eksi 1 1 eksi 1 diye gitseydi olurdu. İkinci öncülümüze bakalım. A29 B70'e eşit. A29 yani teklerde 1 oluyordu biliyorsunuz. A29 1'dir. Bn'de de çiftlerde 1 oluyordu. B70 1'dir. Bu doğrudur arkadaşlar. Üçüncüye bakalım. A60 B80 diyor. A60 çiftlerde eksi 1 oluyor. B80 çiftlerde artı 1 oluyor. Toplamları 0'dır diyor. Bu da doğru olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar böylelikle dizilerin birinci dersini yapmış olduk. Burada temel kavramlar, dizilerin temel bilgilerini vermiş olduk. İkinci dersimizde indirgemeli diziler yapacağız. Sabit dizi, sonlu dizi yapacağız. Orada indirgemeli diziler önemli. Bir de özel diziler var işte. Üçgensel sayı dizisi, çarpı işte karesel sayı dizisi, Fibonacci dizisi diye. İkinci dersimizde onları anlatacağız. Güzel sorularımız var. Üçüncü dersimizde de aritmetik geometri dizisi anlatacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Esen kalın, mutlu kalın ve kanalımızda kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.